Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün pizzacıda çalışıyoruz arkadaşlar. Evet, pizzacıda. Sanki pizzacıyız. Her neyse. Ama şu an bir şey oldu. Benim alacağım paraları gösteriyor. İyi bir şey. Para alacağım. Pepperoni pizzamızı denemek ister misiniz diyorum adama. Ha. Hmm, vay be, o kadar seçenek var ki. Diyor ki adam bana bir tane şey, içecek verdi. Hemen verelim. Hemen içeceğini kavuşsun adam. Oo, ceza geldi. Şu an siparişinizi aldıktan sonra oturacak yer bulabilirsiniz diyorum. Görüşürüz. Sonra diyorum. Siparişinizi aldıktan hmm, ne zaman siparişinizi isterseniz. Onu da artık hemen bir tane mantarlı pizza geliyor. Arkadaşlar bu arada ben de şeyimi beğendiyseniz neyse sorun söylemeyeceğim. Sorun herkese söylemem. Hemen hemen bir şey istiyorlar. Hoş geldiniz. Siparişinizi alabilir miyim? Ne istiyorsunuz? Mantarlı pizza hemen geliyor. En iyisiniz. Teşekkürler. Yeni biri geldi. Hemen ondan sipariş alırım. Sizi görmek ne güzel. Siz, siz, size ne alabilirim? Oo, ne istediğimi bilmiyorum. Bir tane peynirli pizza alayım. Hemen geliyor. Sağ ol, yemeğimi beklemeden hazırsızlanıyorum. Nasıl bir pizza istersiniz acaba?
Sucuklu pizza isterim. Hemen geliyor. En iyisi sizsiniz. Yine bir geliyor. Sizi görmek ne güzel. Size ne alabilirim? Hazırım. Bir tane buzlu içecek istiyorum. Siparişiniz geliyor. Vay be, en iyisi, en iyisiniz. Uf, daha kimse gelmiyor ya. Hoş geldiniz. Siparişinizi alabilir miyim? Bir saniye. Hmm. Sucuklu pizza istiyorum. Siparişiniz hazır. Vay be, sana zam vermediler. Çok teşekkürler. <laughs> Zam zam zam. Uf, akşam olmuş. O kadar iş yaptık ya. Uf. Kimse gel... Hı. Merhaba. Biz pizza ile soda sürüyoruz. Vah, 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 vah. Bugünlük bu kadar yeter. Son bir sipariş daha alayım. Gideceğim. Merhaba, ne istersiniz? Hmm, aman her şey çok iyi gözüküyor. Bu uzun sürebilir. Mantarlı pizza. Çok istiyorum. Evet, bu. Evet, artık benden bu kadar. Görüşürüz. Bay bay.